Şuara seksen dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme, o gün, yani kıyamet koptuktan sonra insanların Allah'a hesap verecekleri gün. Yevme, o gün, la yenfe'u, fayda vermez, malun, ne mal, ve la benun, ne de oğullar ya da evlatlar. O gün insana ne mal ne de evlatlar fayda verir. İlla hariç, ne hariç, yani şu istisna hariç, men, o kimse ki etallâhe, Allah'a gelen hariç. Neyle gelen? Bir kalbin selim. Allah'a selim kalple gelenler hariç. Peki nedir bu selim kalp? Yani tertemiz bir kalple Allah'ın huzuruna gelenler hariç. Dedi ki Allahu Teala o gün insana ne mal ne de evlat fayda verir. Ama o gün insana fayda verecek olan nedir? İnsanın Allah'ın huzuruna temiz bir kalple gelmesi, gelen insanlar hariç. Demek ki bir insanın bu dünyada çok şey biriktirmesi ya da çoklukla övünmesi, yani çok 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 bir şeyler değil. Aslında bir insanın Allah'ın huzurunda onu kurtaracak olan şeyin, esas en büyük şeyin tertemiz bir kalp olduğunu belirtti. İşte bu kalbe duamız şöyle olsun, bu akşamki duamız: Allah hepimizi kendi huzuruna selim bir kalple ulaşanlardan bizi eylesin inşallah ve bu ayete, ayetteki müjdeye bizi de nail olan kullarından eylesin. Amin. Sadakallahu lazim.